Şöyle.
Yani hani kadınları da çıldırtıp sonradan da kadın niye çıldırdı da dememek lazım. Yani niye çıldırdıklarına da bir bakmak lazım. Şimdi her şeyi yapıp sonra şöyle geliyor. Kadın işte konuşuyor, sürekli konuşuyor. Benim bunu yüzüme vur. E sen yapmasaydın kadın da vurmayacaktı. Bir insan birini seviyorsa kadın ya da erkek. Bak bir erkek de eğer beraber olduğu kadını çok seviyorsa gidip başka bir kadınla onu aldatmaz. Bir kadın da beraber olduğu erkeği seviyorsa gidip onu başka bir erkekle aldatmaz. Bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Çünkü bir kalbe iki sevda sığmaz.
Peki o zaman-
Olmaz ya, o kadar geniş yürekli değiliz biz. Dostlarımızı sevebiliriz, arkadaşlarımızı, çocuklarımızı ama bu sevda dediğin şey var ya, hayır. Yani birini seviyorsan seviyorsundur, sevmiyorsan sevmiyorsundur.
Anlıyorum.
Ve bence hayatta sevilmeden yaşamaktan daha kötü bir şey yok. Yani seni seven biri, bak, seni gerçekten seven biri olursa eğer şu anda olduğundan daha mutlu olursun.
Ama benim eşim- Ben hissediyorum sevdiğini.
Bunu da unutma.
Evet.